Çocuğun velayeti illa annede mi kalacak? Yani bu baba illa 15 günde bir bekleyecek, cumartesi sabah çocuğuyla görüşecek, geri annesine teslim edecek. Bu çocuk tek başına anne tarafından mı dünyaya getirildi? Çocuğun boşanma sonrası velayet hakkı babada kalamaz mı? Tabii ki de kalabilir. Dostlar, Türk hukukuna göre çocuğun velayeti konusu çocuğun üstün yararı ilkesine dayanır. Yani burada annede mi kalacak, babada mı kalacak sorusunun cevabı çocuk için en faydalı olan neyse öyle olması gerekir. Günümüzdeki uygulamada genellikle çocuğun velayeti annede kalır. Peki hangi koşullarda babada kalır? Aslında bunun özel bir ayrımı yok. Hakim çocuğun üstün yararı ilkesi gereğince çocuğun nerede daha sağlıklı bir gelişim sağlayacağı, nerede üstün yararının olacağı konusunu gözetir ve de karara bağlar. Babanın çocuğun velayetini alabilmesi için mahkemeye öncelikle çocuğun kendisinde kaldığı zaman daha iyi koşullarda gelişeceği, maddi koşullarında bir eksiklik olmayacağını ispat etmesi, bununla birlikte de annenin velayet konusunda eksik olduğu, ruhsal, sağlıksal problemlerinin olduğu, maddi koşullarının yetersiz olduğu, yeterli ilgiyi ve özeni göstermediği gibi koşulları mahkemeye ispat etmesi gerekir. Bu gibi durumlarda eğer hakim çocuğun velayetinin babada olması halinde çocuğun üstün yararının daha iyi gözetilebileceğine karar verirse çocuğun da velayet hakkı babaya verilecektir.